Herkese merhaba arkadaşlar. Bölme 27 ile birlikteyiz. Sanırım 27. sorunun 5. çekimi. Bir türlü uğursuzluk gitmedi. Bu soruyu çekemedim, çekemedim. Var bu soruda bir uğursuzluk ama çözeceğim arkadaşlar. Yani biz de her şeyi bir kere de yapamıyoruz. Sen de bir kere uğraşınca soruyu çözemedin diye bırakmayacaksın. Benim gerçekten 6. çekimim muhtemelen. Hep bir yerde terslikler oldu. Soruyu yanlış yazmışım, yanlış okudum, kağıdı şöyle kaydırdım. Bir şeyler oldu yani. Ama ne yapıyorum? Durmuyorum, devam ediyorum. Asla pes etmek yok. Hadi sorumuzu çözelim. Yanlış okudum ya. Yanlış okur mu insan? Kaç defa okudum, yanlış okudum. Devam, hadi bakalım. Bir kuru yemişçi 4 kilosunu 32 liraya aldığı çekirdeğin 6 kilosunu 72 liraya satıyor. Buna göre kuru yemişçinin 1 kilo çekirdeği satışından elde ettiği kazanç kaç liradır? Şükür buraya kadar doğru okudum. Siz de anladınız arkadaşlar. Ben bu soruları neden çok seviyorum biliyor musun? Nuz, öyle söyleyeyim canlarım benim. Bu soruyu başta zor gibi geliyor. Çözmek istemiyorsunuz. Sonra öğrenince kalem kağıt kullanmadan tıkır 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 cevabı işaretliyorsunuz. Ben seviyorum bu soruları. Sizin de seveceğinize eminim. Şimdi bu kuru yemişçi ne yapmış? Gitmiş çekirdek almış. Nasıl bir çekirdek almış? 4 kilosuna gitmiş 32 TL para ödemiş. İyi, güzel. Ben 4 kilosunu 32 lira ödediysem 4 kilosu beni ilgilendirmiyor. Ben 1 kilosu ile ilgilenirim. Birim fiyata giderim ben. 4 kilosunu 32 aldıysa, 32 TL'ye aldıysa 32'yi 4'e böleceğim. Bunu işlem olarak yapmıyorum. 1 kilosunu 8 TL'ye aldı. Tabii ki çok basit. Peki 6 kilosunu 72 liraya satıyor. Güzel. 6 kilosunu 72 liraya satıyorsa ne oldu? Ardışık sayılar, ritmik saymalar. Bunları hatırlıyor muyuz? 72 bölü 6 ya da 12'şer sayacaksın, 6'şer sayacaksın, bunu bileceksin. Bu 6 çarpı 12 72'dir. 12'şer 12'şer sayarsan. Demek ki burada 1 kilosunu arkadaşım kaça satıyor? 12 TL'ye satıyor. Doğru mu? Bak 8 TL'ye aldı. 12 TL'ye satıyor. 1 kilosundan ne kadar kar elde etti? 12'den 8'i çıkardım. 4 TL kar elde etmiştir. Aslında basit soruyu anladıktan sonra değil mi arkadaşlar? Hatta fazla basit bile görüyor. Sadece siz soruyu anlayın, korkmayın. Tamam. Hemen senin soruna bir bakalım. Muhtemelen seninki daha zordur. Dıt dıt dıt. Baktım soruya, güzel soru arkadaşlar. Hemen sen de sorunu çöz, yorumlara doğru cevabı yazmayı unutma. Hemen ne yapalım? Sıra sende 27 ile buluşalım.